Herkese yeniden merhaba. Bugün de kanal konseptine uygun olarak kullanıcıları tarafından uzun süre kullanılmış, hakkında bütün detaylar öğrenilmiş bir aracı beraber inceleyeceğiz. İncelemekten ziyade uzun süreli kullanıcı deneyimlerini sizlerle paylaşacağız. Aracın sahibi Volkan.
Merhaba arkadaşlar.
Kendisi arkadaşım olur. Sağ olsun bu güzel yazdan kalma Aralık günü. Yani bakın ne kadar garip günler yaşıyoruz. Bugün de neyse konuyu dağıtmadan bir inceleme çekmemizi kabul etti. İsterseniz hani uzatmadan teste başlayalım. Start stop devreye girdi değil mi biraz?
Start stop devreye girdi.
Start stop devreye. Ben hiç sevmiyorum start stop'u.
Evet işte
Beni tribe sokuyor. Yani otomatik arabayı stop ettirmiş gibi hissediyorum kendimi.
çok kullanan da var. Ben kullanan gruptayım.
Aküleri falan sıkıntı oluyor ya onların. Aküleri biraz daha pahalı oluyor.
Evet, öyle diyorlar. Start stop'la akü. Hemen hemen 1,5 katı falan ama.
Tabii.
Mesela normal bir akü 500 ise o 750 falan.
Motor yağında da ekstradan bir özellik istiyorlar. Onun için ekstradan bir spesifikasyonu var. Hani start stoplar araçla uygun olarak.
Evet.
Her neyse. Şimdi arkadaşlar aracımız 2017 model Suzuki Vitara 1.6 GLX en dolu paket.
Evet. 4x2 modeli.
Evet. 1.6 olan versiyon şey yok. Turbo besleme yok. 1.4 turbo boost motor değil. 1.6 atmosferik motora 6 ileri tam otomatik tork konvertörlü şanzıman eşlik ediyor. Motor verileri 120 Newton, 120 beygir ve 156 Nm tork gibi hani mütevazi değerleri var. Ama hani motorla şanzımanın uyumu benim kendi görüşüme göre güzel olduğundan hani normal standart kullanıcıları hiçbir zaman üzmez. Atmosferik motor devir çevirirseniz gidiyor. Çok basmazsanız az yakıyor. Çok basarsanız fazla yakıyor. Yani klasik bir atmosferik motor var üzerinde. Şanzıman ölümsüz diyebilirim. Yani o kadar araştırmamıza bakmamıza rağmen bu arabalara şanzımanla alakalı hiç sıkıntı yaşayanını henüz ben görmedim.
Ben de hiç duymadım.
Yani
Ben de çok baktım, araştırdım. Kesinlikle vites geçişlerini falan hissetmezsiniz.
evet.
Harika bir şanzıman var. Hiçbir kötü bir yorum da duymadım. Hiç de başımıza da öyle bir şey gelmedi. Etrafımızda birkaç arkadaşımızda da var. Onlardan da herhangi bir negatif şey duymadık.
Ki sen bu arabayı sıfır almıştın.
Evet.
60 bin kilometre olmuş yaklaşık 59 bin kilometrede.
Evet, herhangi bir, evet. Klasik bakımlarını yaptırdık. Yağ bakımı, filtre bakımları, rutin bakımlarını yaptırdık.
Evet. Hı hı.
Gayet memnunum. Çok özellikli bir araba. Hani bir deyim var ya, kapı açılınca özellik dökülecek diye.
Şey gırtlak dolu.
Aynen öyle. Ağzına kadar dolu bir araba.
<laughs> Ben şeyi çok seviyorum en çok. Full artı full. Yani full artı full.
Aynen öyle.
Full'un full'ü. Yani şey, evet arkadaşlar gerçekten araba o dönemki satış fiyatlarına göre ki sen 95 bin lira civarında aldın bu arabayı.
Ha, çok iyi bir rakamdı. Evet.
Yani satış fiyatlarına göre gerçekten Piyasadaki hiçbir otomobil markasında olmayan donanımı o fiyatları o zaman da sundu.
Özellik anlamında. Evet.
Bunlar nedir? En önemlilerinden başlıyorum. Adaptif Cruise Control benim çok sevdiğim bir özellik. Yani öndeki arabayla aranızdaki mesafeyi ayarlayan.
Evet.
Çarpışma önleme sistemi, ondan sonra F1 vites, koltuk ısıtma, cam tavan, 10 inç Android ekran, yani deri süet karışım koltuklar gerçekten çok güzel ama yani ben bunu pek çok videomda belirtiyorum.
Evet. Komple cam tavan.
Bu videomda da bunu söylemek zorunda hissediyorum kendimi. Arkadaşlar bu kadar dolu bir arabada kol dayama yok. Bu ne demek ya?
Evet. Aynen öyle.
Yani her <laughs>
Mesela navigasyonu yüklemiş. Çoğu özellik mesela Volkswagen grubunda ekstra bir ücret alıyorlar.
evet.
Mesela Alcantara koltuk ekstra bir ücret alıyor Volkswagen. Bunda var ama mesela onda da kol dayama var.
Hı hı.
Bunda o yok. Ne kadar?
Ya kol dayama yani arkadaş şimdi Sayın Suzuki Türkiye, yani her ne hangi arabayı satıyorsanız yani Türkiye grubu.
Evet. Otomatik arabada bir de.
Ya arkadaşlar bu kol dayama bir arabanın olmazsa olmazıdır. Yani bu çok büyük bir eksi.
Evet.
Bence arabanın en büyük eksisi zaten bu iç hacim olarak. İç hacmi gayet geniş.
Aynen öyle.
Yani ki ben hani 1.80 boyunda 100 kilo bir insanım. Ben kendime göre koltuğumu ayarladığım zaman arkamdaki de çok rahat oturmaya,
Çok çok rahat. İnanılmaz bir bagaj var.
evet.
Kesinlikle bizim bir tane çocuğumuz var. Bütün eşyalarını, her şeyin, arabasını, her şeyin aklınıza gelebilecek her şeyini sığdırabiliyorsunuz. Çok rahat. Bagaj problemi yok. Arabanın bence en güzel özelliklerinden bir tanesi de koltuk ısıtma. Yani harika bir özellik.
Özellikle kışın.
Evet, aynen öyle. Hani böyle bir önemsiz bir özellikmiş gibi geliyor ama alışınca bırakamadığınız bir şey.
Kesinlikle ben de ilk koltuk ısıtmalı arabamı almadan önce çok önemli bir şey değil diye biliyordum, düşünüyordum.
Evet.
Sonradan da bakıyorum hani hava böyle birazcık düşse de koltuk ısıtmaya çalıştırsam diye bahane arıyorum kendime.
Aynen, aynen, aynen öyle.
İç konusu bu şekilde arkadaşlar. İçine değinmemiz gereken bir nokta daha var. Hani bu handikap mıdır değil midir? Yani kişiden kişiye göre değişir. Bence sorun teşkil etmeyen bir şey. Arkadaşlar arabanın her tarafında sert plastik kullanılmış. Yani bu uzun ömürlülük açısından iyi bir şey ama kullanıcı deneyimi açısından eksi olarak değerlendiriyor. Seveni var, sevmeyeni var. Hani bunu da belirtmemiz gerekiyor. Arabayı kısaca tanıttık. Şimdi gelelim asıl videonun konusuna, kullanıcı deneyimleri. 60 bin kilometredir kullanıyorsun bu arabayı.
Evet.
Yani kısaca özetleme gerekirse nedir?
Ben arkadaşlar arabayı alırken 4x2 ile 4x4 arasında kaldım.
Hı.
Öyle inanılmaz bir fiyat farkı yoktu. Öyle 10-15 bin lira bir fiyat farkı vardı.
Hı hı.
Yani çok daha da bayırda bir işim olmadığı için 4x2 alayım dedim.
Hı hı.
Gayet de memnunum. Niye 4x4 almadım diye hiç düşünmedim. Kesinlikle vites geçişlerini falan hiçbir şeyini hissetmiyorsunuz. Öyle Tüp taktırmayı ilk etapta düşündüm.
Yakıtına geleceğiz. Yakıtına geleceğiz.
Evet.
Şimdi tabii eğer arazide şartlarını kullanmayacaksan, yani köyün möyün dağın tepesine falan değilse
Evet, aynen öyle. Yok, asfaltta kullanıyoruz.
bence de gerek yok. Zaten bunların ama şöyle de bir durum var. Bunun zaten 4x4'ü şey. Yani sürekli 4x4 sistemi değil.
Kesinlikle.
Yani diferansiyel kilidini açmadığınız sürece önden çekişli bir araba gibi davranıyor.
Evet.
Ama hani ne zamanki ön tekerler kaymaya başlarsa bilgisayar otomatikman arka aksa güç veriyor. 4 çeker moduna geçiyordu. Ama tabii bu kullanıcının işte anlayışına göre değişir. Saygı duyarım. Yani 4x2 de bu arabayı her yere götürür.
Gayet başarılı, gayet başarılı.
Ki sıkıntı yaşadın mı karda kışta?
Kesinlikle yaşamadım. Yani klasik Japon arabası sanayi yolunu bilmiyorsunuz. Çok doğru bir terim.
Çok güzel.
Yani inanılmaz. Hiç dediğim gibi daha önce bahsettiğim gibi normal rutin bakımlarını yaptırıp onun bakımını kesinlikle bindik. Hiç üzmedi bizi. İnşallah da üzmez. Alırken çok araştırdım bu tarz arabaları. Bu kadar özelliği olup da bu paralar araba yoktu.
Tabii.
Bindim. Çok da hoşuma gitti.
Ki bunun gibi yüksek olacak.
Evet.
Ve şöyle bir şey var. Marka imajı da çok önemli arkadaşlar. Suzuki gerçekten bu önceki 3 nesiliyle de bu 4. neslinde de kullanıcıların gözünde her zaman sorunsuzluğuyla ün yapmış bir arabadır. Yani en azından bir Toyota kadar, Toyota markası kadar sorunsuz bir markadır. Evet.
Yani böyle çok memnunum. İyi ki almışım diyorum. Etrafımdakilere de tavsiye ediyorum. Her şey var arabada. Kullanımı çok kolay.
Yüksek, yani yüksek.
Yüksek, evet.
Türk insan bagaj var. Ondan sonra sorunsuz. Bakın yüksek, bagaj var. Sorunsuz. Görece diğer eşlerinden az yakıyor. Ha, gelelim bu arada yakıt konusuna.
Evet, ortalama 8, 8,5, 7,5. Yani 7 ile 9 arası diyebilirim.
Şehir içi trafiğinde.
Evet, tabii tabii tabii.
Şehir içi trafiğinde.
Kesinlikle. Bir tüp taktırmaya ihtiyaç duymadık. İlk etapta taktırsam mı taktırmasam mı çok gittim geldim.
Hatırlıyorum ilk aldığın zaman bir tüp taktıracağım demiştin o zaman konuştuğumuzda.
Evet. Evet, evet. Bir ihtiyaç duymadık. Fena değil. Yani bir 1.0 1.2 arabada 7 ortalama 7 yakıyor.
Evet.
Yani bu arabaya göre 7,5-8 ortalaması bence gayet başarılı.
Ki bu yani görece yüksek bir crossover. Yani güzel bir araba. Dediğin gibi 1.0 TSI'ler yani şehir içi trafiğinde 6,5-7 yerine göre 7,5 litre yakıyor.
Kesinlikle.
Yani bu araba 1 litre fazla yakmış ve şöyle bir şey, Kendisini kanıtlamış bir motor.
Evet. Evet.
Son derece sorunsuz olduğu bütün otoritelerce kabul edilen bir şanzımanla beraber bence çok iyi. Yani 7,5 litre gibi bir değer çok iyi.
Evet.
LPG taktıracağın zaman zannedersem hani bir sübaplarla alakalı bir muhabbet vardı.
Evet, çok çok uyum sağlamıyor dediler. Çok sevmiyor dediler. Biz de ortalama bir yakıtı önce tespit ettik. Baktık hiç gerek yok. Japon arabası sanayi yolunu bilmiyor. O kuralı bozmayalım dedik. Onun için taktırmadık.
Yani
İhtiyaç duymadık. Şimdilik öyle biniyoruz.
aslında makine hani LPG'ye hani teknoloji olarak yatkın ama bu tabii motoru daha da hafif yapmak için, yani yakıt tüketimi aşağı düşmek için sübaplar da magnezyum alaşım sübaplar kullanılmış.
Hı.
Yani bunlar da bizim bildiğimiz klasik çelik sübaplarından ısıya biraz daha az dayanıklı olduğundan uzun vadede yani veyahut da kullanıcının yanlış hareketler yapması durumunda sübap yakması durumları yaşanmış. Yani LPG taktıracaksanız hani işi bilen adamlar size diyorlar ki yani tamam LPG takalım bu arabaya ama gelin isterseniz sübaplarınızı da çelik sübaplarla değiştirelim. Hem daha uzun ömürlü olur hem de LPG'de sorunsuz kullanırsınız. Tabii bu yani o zamanlar 2,5-3 liraydı. Şu anda 4-5 bin lira gibi bir
Evet. En az ortalama 5000 lira aşağı çıkacağını düşünmüyorum.
yol biraz müsaitken bir deneyebilir miyiz?
Tabii tabii, buyurun lütfen.
Tabii. Şu anda 80 kilometrede 1900 devirde arkadaşlar gaza basıyorum. Yani 120 beygir. Şu anda tork devrin maksimum beygir devrindeyim. Yani hızlanması şöyle söyleyeyim. Evet hani böyle bir turbo beslemeli bir araba kadar kesinlikle asılmıyor ama kesinlikle de üzmüyor. Yani benim burada görmüş olduğum top speed denedim mi hiç kaç yapıyor diye.
Evet. Aynen öyle. Yok, denemedim.
Yani ben internette birkaç tane videosunu seyrettim. Ben 190-195 civarını görüyorlar yani.
Çok rahat görür.
Ve ama güvenli değil.
Çok rahat görür.
Arabanın altı yüksek sonuçta.
Evet. Çok da denemedik.
Ha, yükseklik derken bir de arkadaşlar şeye değinmek istiyorum. Yani bu arabanın bir diğer dezavantajı da bizim ülkemiz için diyeyim. Süspansiyonlarımız arkadaşlar sert. Yani sert olması biraz tangırlık tungurluk yaratıyor. Ama bu yüksek arabada da yumuşak bir süspansiyon sistemi seçerseniz bu da size bu sefer virajlarda handikap olarak gelecek. Yani yüksek süratlerde arabanın yaylanması, virajda yatması bunlar size tehlike olarak dönebilir. O yüzden yani bence süspansiyonun sert olmasını alacak arkadaşlar sıkıntı olarak algılamasın. Bu sizin güvenliğiniz için önemli. Yani virajlara giderken özellikle bu şekilde yüksek arabalarda 140-150 gibi kilometrelerde viraja girerken eğer süspansiyonunuz gereğinden fazla sertse bu size ciddi tehlikeler yaşatabilir. Bir diğer handikapı da daha arabanın arkadaşlar bütün Japon arabalarında olduğu gibi yani Ne diyeceğimi az çok tahmin ediyorsunuzdur. Yalıtım. Neden yapmıyorlar bu yalıtım işini bu arabalarda?
Evet. Evet, maalesef var. Evet arkadaşlar. Yalıtım problemi yani göreceli ama bana göre var.
Bir Alman arabasına göre değil mi?
Evet, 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 kesinlikle.
Yani
Ben Alman arabasından geçtim. Kesinlikle yalıtım problemi var.
bu
Yani böyle sürekli teker eskimiş da tekeri değiştireyim gibi öyle bir <laughs> ses var arabada.
ya ben onu hissediyorum. Tekeri değiştiriyor, sesine kesilmiyor. Asfalta küfür etmeye başlıyorsun yani.
<laughs> Evet, evet, evet. Ama belli bir süre sonra kulağınız alışıyor. Çok rahatsız edici değil bana göre de. Çok da kötülemeyin.
Kötü değil bakın, kötü değil ama
Evet, evet, bence kesinlikle değil. Ama bir Volkswagen grubundan geçiyorsanız arkadaşlar kulağınıza takılıyor.
yani
Belli bir süre sonra açılıyor.
evet.
Ama bu bir trim sesi gibi düşünmeyin. Bu Leon'daki trim sesi gibi düşünmeyin.
Değil. Bu şey yani bu asfalt sesi, ondan sonra birazcık yani bunu siz de kullanıcılar olarak yani belli yerlere süngerler, ondan sonra izolasyon köpükleri veyahut da bütüself gibi malzemeler kullanarak, zift gibi malzemeler kullanarak bunları aşağıya çekebilirsiniz.
Evet, evet. Kesinlikle yalıtım problemi arabanın.
Ama benim aradığım şey şu. Yani bu kadar ellerinde imkan olan, bu kadar uzun yıllar araba sektöründe bulunan, bu kadar Ar-Ge yapmış firmalar ya neden bu arabaların bu yalıtım problemine bu kadar az önem veriyor?
Evet. Artık bu da herhalde bizim tarzımız diyorlar. <laughs> Yani başka bir açıklaması yok çünkü bu teknolojide.
Ya ben şunu merak ediyorum. Bütün Türkiye pazarına sunulan araba bu. Acaba Amerika pazarına, Avrupa pazarına sunulan araba da bu mu?
Evet, güzel soru.
Yani bir gidip oralarda denemek lazım.
Evet.
Çünkü şöyle bir şey, orada bu şekilde olacağını düşünmüyorum. Ya bence bu birazcık da Suzuki Türkiye'nin yapmış olduğu bir hareket. Yani arabanın yurt içine giriş fiyatlarını aşağıya çekip daha uyguna satabilmek için gözle görülmeyen yerlerden kırpıştırarak maliyeti düşürüp hani bu şekilde daha uygun araba satmaya çalışmıştır.
Maliyeti düşürüp. Evet.
Arkadaşlar arabayı size kısaca uzun dönemli kullanıcı deneyimlerini aktarmaya çalıştık. Dediğimiz gibi yani çok kısa olarak toparlarsam az yakan, sınıfına göre görece olarak zamanda fiyatı çok uyguna verilmiş ki 90, 90, 70 bin lirayla 100 bin lira arasındaydı bu arabalar ilk çıktığı zaman şeyler. Şu anda gerçi yeni gelen motorları 300-350 bin liraları falan buldu.
Evet.
Yani araba piyasası uçtu gitti ama yine de benzer özelliklere sahip aynı sınıftaki crossover'larla karşılaştırıldığında yine fiyatı uygun kalıyor.
Evet. Evet, aynen öyle.
Japon sorunsuzluğu ve Suzuki gibi muazzam sorunsuz bir firma. Ondan sonra kendisini kanıtlamış 1.6 atmosferik bir motor. Son derece sorunsuz, tam otomatik bir şanzıman.
Güzel bir şanzıman.
Dolu araba, özellikler, yani alıp çok videoda da bahsettiğimiz ufak şeylere bir miktar para harcayarak yani bu arabayı gerçekten uzun yıllar çocuğunuza bırakacağınız bir araba olarak kullanabilirsiniz.
Kesinlikle parasını hak eden bir araba.
Yani ben de o şekilde düşünüyorum ki ben de bu yeni makyaj kasalarını 2019'da makyajlandı ya, onlarda da bir gözüm var. Bakalım önümüzdeki dönemlerde inşallah.
İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz arkadaşlar.
Sana da teşekkür ederim bu araba incelememizi verdiğin için.
Ne demek?
Kendinize iyi bakın. İyi günler.